Geçmişten aldığımız güçle, Türkiye'den yurt dışına açılarak lider olma hedefiyle durmadan gücümüze güç katarak ilerliyoruz. bin dokuz yüz elli ikiden bugüne başarıyla dolu yılları geride bırakarak ilk günkü çabamızla siz değerli müşterilerimize kaliteli ürünler sunmaktan büyük gurur duyuyoruz. Türkiye'nin önemli şehirlerinde bulunan üç büyük üretim tesisimiz ve on satış merkezimiz, Avrupa'nın merkezi Almanya'da yer alan şirketimiz, dünyanın dört bir yanındaki distribütörlerimiz ve işini profesyonelce yapan üç yüzün üzerinde çalışanımızla ihtiyacınıza uygun hızlı çözümler sunuyoruz. Her tipteki trailer ve üst yapıların ihtiyacı olan ürün ve ekipmanları tasarlayıp üreterek bir arada toplayıp profesyonel lojistik sistemimiz ile müşteri taleplerini hızlıca yanıtlıyoruz. Açık kasa, kapalı kasa, frigo kasa, tenteli ve hızlı perdeli sistemleri gibi üst yapıların tamamına yönelik aksesuar ve ürünleri kendi bünyemizde üretiyoruz. Kendi tasarladığımız kauçuk ürünler, P V C contalar, plastik aksesuarlar ve benzeri ürünleri doğru yerlerden tedarik ederek müşterilerimizin ilgisine sunuyoruz. Yaygın satış ağımız sayesinde İstanbul'da iki olmak üzere Kocaeli, Ankara, Konya, Çorum, Bursa, İzmir, Gaziantep ve Nevşehir'de bulunan satış merkezlerimiz ile iç pazarda Almanya, Çekya, Rusya, Ukrayna, Fas, Tunus, Güney Afrika ve Dubai'de bulunan distribütörlerimizle de uluslararası pazarda satış ağımızı kurduk. Ayrıca elli yedi farklı ülkeye ihracat yaparak da dünya pazarındaki yerimizi aldık. iki bin beş yılında faaliyete başlayan Nevşehir üretim tesisimiz on beş bin metrekarelik alan üzerinde kurulmuştur. Tüm kalite standartlarına uygun çalışma ortamına sahip tesisimizde paslanmaz çelik, galvaniz kaplı ürünler ve aksesuarlar üretmekteyiz. Nevşehir tesisimiz, çinko kaplama, toz boya, kalıphane, kimyasal ve otomatik polisaj proseslerini kendi bünyesinde bulundurarak entegre bir tesis olma özelliğindedir. iki bin on yılında Almanya'nın Lüdenscheid kentinde bin metrekarelik alanda Nevpa Europe şirketimiz kurulmuştur. Bu şirketimiz Avrupa'ya açılan kapımız olup, müşteri ihtiyaçlarına yönelik özel ürün tasarım çalışmalarının gerçekleştirildiği Avrupa'da bulunan müşterilere özel proje bazında hizmetlerin sunulduğu bir merkezdir. Yaklaşık sekiz yüz elli metrekarelik kapalı depo alanında bölge müşterilerinin düzenli kullandığı ürünler stokta tutulmaktadır. Buna ilave olarak satış sonrası hizmetler de verilmektedir. iki bin on ikide Bursa'da yedi bin beş yüz metrekarelik alanda kurulan üretim tesisimizde tenteli trailer ve üst yapı sistemleri üretmekteyiz. Buradan Avrupa'nın en büyük trailer ve üst yapı üreticilerine sürdürülebilir kalite anlayışıyla ürün tedariği sağlanmaktadır.
iki bin yedi yılında küçük bir satış merkezi olan, iki bin on iki yılına gelindiğinde geliştirilerek Nevpa bünyesinde İstanbul Üretim Tesisi ve Yönetim Üssü faaliyete geçirildi. yedi bin beş yüz metrekarelik alanda bulunan İstanbul tesisimizde yönetim, ithalat ihracat departmanı, lojistik deposuna ilaveten kayar çatı ve hızlı perde sistemleri üretimi, tenteli komple üst yapı üretimi, trailer alüminyum arka kapı ve yan kapak üretimi, branda işleme tesisi bulunmaktadır. Branda işleme tesisinde dijital baskı ve laminasyon kaplama ile araçüstü reklam uygulama hizmetleri verilmektedir. İstanbul tesisimiz yıllık on bin araçlık üst yapı sistemleri üretme kapasitesine sahiptir. Üretimin dışında müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğrudan tespit ederek yurt dışı ve yurt içi tedarikçilerden kaliteli ürün temin edip müşterilerimize sunuyoruz. Trailer üretiminde kullanılan ürünleri sektörün dünyaca ünlü tedarikçileriyle ortaklıklar yaparak dağıtım ve temsilcilik hizmetleri vermekteyiz. Sesam Etça kayar çatı sistemleri, Heytex branda, Riga Wood otomotiv kontraplakları, Avery Dennison reflektörlü ikaz sistemleri, Aspök aydınlatma sistemleri, Knorr Bremse elektronik fren ve süspansiyon sistemleri, Saf akslar, Emco Wetton tanker dolum sistemlerinin satış ve dağıtımını yapmaktayız. Gelişim ve sürdürülebilir kaliteye verdiğimiz önemle tüm yenilikleri ve trendleri takip edip bünyemizde çalışan tecrübeli mühendis ve yetişkin kadro ile her geçen gün mevcut ürün kalitesini ve çeşitliliğini arttırıyoruz. Ürün çeşitliliği bakımından her tipteki trailer ve üst yapıların üretiminde kullanılan ürünleri üreterek müşterilerin hizmetine sunan tek firma olma özelliğine sahibiz. Üretilen her bir ürünün insan sağlığı ve güvenliği için önemli bir sorumluluk gerektirdiği bilinciyle ürünlerimizi tüm kalite testlerine tabi tutarak uluslararası akredite olmuş kuruluşların onayıyla sertifikalandırıyoruz. Çevreye duyarlı, düşük maliyetli rekabetçi üretim yapan, sektörün beklentilerini karşılayan, dünya ekonomisine katkıda bulunan, sürdürülebilir kalitede üretim yapan ve hızlı teslimat özelliğine sahip, müşteri memnuniyetini ilke edinmiş, sürekli gelişime ve yeniliğe odaklanmış, işine yatırım yapan lider bir kuruluş olma yolunda var gücümüzle çalışıyoruz. Nevpa.